Lambaya giriş açık hala, dikkat edin.
Öldürdüm bunu.
Lamba sende abi.
Tamam.
Ha, lan bu ne yapıyor lan? Manyağa bak lan.
Vurdum vurdum.
<laughs>
Tamam.
Bu Phoenix garip oynuyordu. Daha demin de sesimin
Bir düşman kaldı.
O da öldü.
içinden koşup vurdu bizi.
O da öldü.
O da öldü abi. İşte bu. Tertemiz tertemiz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir Valorant videosundayız. Bu kez daha önce oynamadığım ajan olan Breach ile oynayacağım. Gerçekten güçlü ve oynaması çok keyifli ama biraz karışık olan ajanlardan bir tanesi. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. İyi seyirler.
Düşman görüldü.
Bir tanesini vurdum.
Birden fazla düşman görüldü.
Son 10 saniye.
Beni kimse yenemedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ya üzüldü gibi adam eğilerek eğilerek yürüyor lan.
Dolduruyorum.
Jet de şey yapıyor.
Öldü.
Ne görecekler?
Hadi ya.
Abi B'ye dönelim, olmadı.
Karşıda adam şeyde hamamda.
Aynen.
O mu? Bekle abi şey
Kuruyorum.
abi
Bir düşman kaldı.
Gel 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 B B gel gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamda değildir.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Görevin daha bitmedi.
Beni koru.
<laughs> Ben siz yapamadınız değil mi?
girdi içeri.
Lan burada.
Lan ölmüyor.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arka gelebilir.
Dikkat et abi. Atıyorum ulti.
Yok ya, öldüremiyorum adam yok ya. Ben bu Reyna'yı vuramıyorum ya.
Amatör.
Öldü.
Spike arkada kaldı abi, arkada şey, long'ta kaldı. Buraya attı ultiyi. Şimdi ikinizi birden vursun bakayım.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Galiba CC. Öldü bir tanesi.
Geliyorum abi.
Şey geliyor. Teleport gelebilir. Tamam, öldürdü. Buradalar hala. Buradalar.
Hemen can atayım.
İyileştiriyorum.
Yük yetersiz.
Tamam.
Bu ne ya? Killjoy'un taretinin bir vuruşu 18 vurdu.
Abi, Spike burada bu arada.
Hop öldüm ben. Tamam. 2 EP'm var benim. Dikkat edin.
Dolduruyorum.
2 EP'm.
Tamam, piklemeyeceğim ben o zaman.
Ali bana atabilirsin heal tekrar.
Bir attım abi sana ya.
Tamam tamam. Birazdan tekrar atmam lazım.
Git basa basa arkadan gidiyorum ben.
Ah.
Göstermişti ya orada.
Burada burada burada. Süper süper.
Güzel. Ama.
Oyun GG GG.
Aha düzeldi bende. Sizde de düzeldi mi abi?
Hop öldüm. Öldüm öldüm öldüm. İkisi orada.
Hadi abi.
Dur dur ulti atacağım Ali. Hazır ol.
At abi, hepsini vururum abi.
Aldım.
Attım ulti. Çok iyi.
İçerideydi bu arada biri ha. Killjoy ha almışsınız.
Bir düşman kaldı. Gelsin.
Tamam güzel.
Bu tur formundasın Yavuz abi. At abi, ben de bir CM'i bırakayım.
Ne görecekler?
Ya taretini ama.
Girin girin girin.
Kırıldı, taret kırıldı. Karşıda şurada.
Kör atıyorum.
Şurada Killjoy orada, dikkat.
Arka, burada.
Bir tane.
Aldım, Killjoy da orada.
Tamam.
Killjoy da orada.
Öldüm bu arada ben.
Tamam, dikkat.
Helal.
Dolduruyorum.
Sisin içine prep attım.
Şşş.
Ali abi sen de spike.
Tamam.
Şey geliyor.
Kur kur kur.
Double door geliyor.
Long'a dikkat.
Tamam. Bir tanesi burada.
Ghost'u olan biri Long'a bakabilir mi?
Tamam tamam tamam. Evet.
Yoru geldi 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 CT. Yoru CT.
Tamam.
Ben şeye bakın, double door'a.
Öldü bir tanesi.
Dolduruyorum.
Orada orada.
Bir tanesi daha öldü. Nerede Ali?
Aa, tek yedim lan.
Tamam.
Dolduruyorum.
Double door, double door.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, CT ne ara açıldı?
Bir düşman kaldı.
CT'de abi öbürü de. Süreyi oyna istersen.
Tamam. Hadi be. Kaçamadım ya.
Nice try, nice try.
Arkaya ışınlandı, vurun onu.
Tamam güzel. Tamam öldü öldü. Burada bir şey kurdu. Güzel. Kör atıyorum.
Yardım bana, bana yardım.
Tamam. Kör atıyorum.
Kapı kapı.
Two heaven, two heaven. Last two heaven, last two heaven.
Heaven 1.
Tamam.
Heaven 1. Heaven vurdu, Heaven vurdu.
Don't peek, don't peek.
Atladı.
Tamam.
Andre it's two.
Şey. Tuna.
Bir düşman kaldı.
Abi şey, teksin Yavuz abi.
Şu adam çözüyor. Tamam.
Tuna'nın şey düştü, düştü.
Ben de düştüm galiba. Tamam. Bitmiş. Tunan düştü mü? Tamam. Bir tanesi orada.
Açılıyor abi.
Tamam. Aa burada burada. Tamam. Şey yapmıyorum. Bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Harika.
O da CT. Son CT.
Tamam burada burada burada.
Ben dönüyorum abi. Gidiyorum.
Tamam. Kayboldu galiba.
Geldim abi.
Tamam.
Let's go.
Öldü. Girin girin girin. Girin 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 girin.
Abi ulti attın.
Ulti attım.
Duvar kuruldu.
Adam burada. Adam kur kur Ali kur.
Tamam. O da öldü.
Killjoy ultisinden şurada ufacık bir çıkış var hala abi.
Tamam.
İç içe girebiliyorsak gel istiyorsun.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Tutamadım ya. Vurdun mu onu?
Tamam tamam tamam.
Aldım ben onu. Ben aldım.
Tamam.
Dolduruyorum.
Güzel.
Onun kaldı.
Kaldı mı?
Beylik.
Sağda.
Dur dur.
Duvarı kırıyor abi.
Atayım körünü abi. Pikle istiyorsun.
Tamam.
Aa içerideymiş. İçeri ne ara girdi bu?
Tamam. Burada.
Aldım
Burada.
Operatör var abi.
abi.
Arka.
Adamsın.
Nerede? Alıyorum. Tamam. Kör atıyorum.
Ben de bir göz atayım.
Gözlerini
Geri geri hadi.
Bir tane daha göz.
O öldü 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 öldüm öldü.
103 vurdum Reyna'ya.
Tamam. Ali kaldıramıyorsun değil mi? Kaldırsana.
Nasıl kaldı abi?
Tamam tamam süpersin.
Görevin daha bitmedi.
Harikasın.
Sizde bu tur abi ya.
Aha tepede. Tepede adam. Adam tepede Heaven'da öldürdü beni kaldırırken sen.
Killjoy.
Abi kırın kırın onu. Kır kır vur vur vur. Devam et devam et, oraya vurma kırılacak. Vur vur devam et. Ha tamam süpersin.
Çok iyi.
500 IQ ya.
Bir
Jett'e zerre güvenmiyorum
Tamam çok
düşman kaldı.
da benim bildiğim Ali abi alıyor.
iyi çok iyi.
Last heaven, last heaven, last heaven.
Öldürdü. Tamam. Ali ölme sakın.
Aha Phoenix nasıl vuramadı onu?
Senin
Aynen bana geldi MS atıyor, adamı vuramadı gördün mü?
Gördüm. Direkt keklik gibi duruyordu Jett.
Aynen aynen.
Görmüyorum hiçbir şey.
Sağında sağında sağında.
Sağında sağında çözüyor abi.
Bozuyor.
Çok iyisin be Ali abi.
Süpersin Ali. Mükemmelsin ya.
Saldıranlar kazandı.
Harbi çok iyiydi.
Adım adım ileri.
Elinize sağlık gençler.
Ellerinize sağlık.
Evet bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tunan ve Ali ile birlikte oynamaya devam edeceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Farklı ajanlarla deniyoruz sizler için. Lütfen daha fazla Valorant videosu için de video beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.